Hepinize yeni bir videodan merhabalar mandişlerim. Bugün en iyi Türk YouTuber'ları karşılaştırdığımız uwufufu serisinde test çözeceğim. Bugün oyun oynamayacağız çünkü her gün oyun oynamaktan artık sıkıldım. O yüzden farklı bir şey yapacağım. O yüzden farklı bir şey çekeceğim. O yüzden dedim ki ben de bunu yapacağız. Çünkü niye olmasın? Bugün en iyi Türk YouTuber'ları karşılaştıracağız sizinle.
Senin ne işin var burada?
Basitti kardeş. Turgut Ekim var, Furkan Yaman var. Şimdi Turgut Ekim bazı içerikler hoşuma gidiyor. Özellikle şu Japonya serisini izlemiştim en son. Bence gayet iyi. O yüzden Turgut Ekim. Bu film eleştirisi yapan abimiz miydi? Çıkartamadım, o yüzden Kaiser diyeceğim gibi. Çünkü Kaiser'in shortsları o kadar başarılı ki, o kadar kitleyi kendine çekmeyi biliyor ki o yüzden Kaiser diyeceğim. Ama filmler ve filmlerin de içerikleri çok hoşuma gidiyor. Gerçekten izlerken güldüğüm nadir videolardan birini içeriyor. elli elli kaldım gerçekten, siz olsanız acaba burada ne yapardınız bilmiyorum ama şimdi ben galiba burada Ümidi'nin sadece bir tane videosu vardı şu an zaten göreceksiniz büyük ihtimal.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne? Ne? <laughs>
Onun dışında hiçbir şeyini bilmiyorum. Sadece futbol oyunları oynadığını biliyorum, o kadar hepsi.